Kaptan, tebrikler. Güzel bir galibiyet oldu. Ne demek istersiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Güzel bir maç oldu. Rakibimizi tebrik ederiz. 3 puan için çıktık, aldık. İlk kere biraz demoralize olduk. Anlaşamadık ama bunu ilerlerde anlaşarak çok iyi aldık. Goller attık. Mutluyum ekibimle.
Evet. Emre, sen ne dersin?
Ben de mutluyum abi. Güzel bir galibiyet aldık. Güzel bir maçtı. Karşılıklı golleri olan bir maçtı. Hakemimize teşekkür ederiz. Güzel yönetti maçı. Mutluyuz yani. İlk maç, ilk galibiyet.
Ben de başarının devamını diliyorum.
Böyle devam. Teşekkür ederiz.
Mert, sen ne demek istersin?
Abi öncelikle karşı takımın ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. Centilmence bir maç oldu. Hani zorlu müdahale olmadı. Güzel şeyler oynandı. Hakem gayet güzel yönetti maçı.
Evet.
İkinci yarı daha bir farklı bir takım olarak çıktık ilk maçımızdı. Güzel bir galibiyet aldık. İlerleyen zamanlarda da çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Buradan da Risk Asansör'e sponsorluğundan dolayı teşekkür ediyorum.
Showtime diye bağırıyoruz. 1, 2, 3. Showtime!